Elin yatkın gibi.
Evet, mecbur kalınca
Olur da meslekten men edilip hapse girersen revirde işin hazır gibi Ertan Aydın.
şaka kaldıracak durumda değilim Aslı.
Ya Ertan, ben seni güldürmeye çalışıyordum. Saçma oldu, affedersin.
Cinayet suçlamasıyla, çifte cinayet suçlamasıyla karşı karşıya kalabilirim ve ben bu konuda ne yapacağımı bilmiyorum. Açıklayamıyorum hiçbir şey. Niye oradaydım onu açıklayamıyorum. Arabamın durumunu açıklayamıyorum. O silah elime nereden geldi benim? O silahı açıklayamıyorum. Bilmiyorum, ben böyle kafayı yiyecek gibi hissediyorum kendimi.
Halledeceğiz, tamam. Hepsini halledeceğiz.
Of. En kötüsü de ne biliyor musun? Biri abim. Biri sevdiğim kadının, evimi, yuvamı buldum dediğim kadının kardeşi. Ben şu andaki bu bilmezin içinde bile bir Asya'yı nasıl teselli edeceğim, ona nasıl iyi geleceğim onu düşünüyorum.
Ama sen yapmadın. Yapmadın.
Yine de Asya bilmemeli. Hı. Sıla var. Barut testine gidecek. Bu da
Bu da kanında bir madde olup olmadığını anlamak için.
dediğim gibi ikisi de kayıt dışı olacak. Sisteme girmemeli, tamam mı? Kesinlikle.
Merak etme. Hadi biraz dinlen.
Neslihan. Su getireyim sana. Bunların ne işi var burada? Hadi. Burada da rezillik çıkar.
Rezillik sizin işiniz, anladın mı beni? Rezillik sizin işiniz. Bana bak, sen niye buraya geldin ki? Niye geldin? Özür dilemeye mi geldin? Alay etmeye mi geldin? Niye?
Ne özür ne alayı be? Hayatımızı alt üst ettiniz. Ne oldu, ne geçti elinize Allah'ın cezaları?
Bana bak. Benim küçük kızım burada.
Benim de abim içeride.
Tamam Simla. Gel böyle. Gel. Sus tamam. Sus. Tamam. Babam kalp krizi geçirecek senin yüzünden. Şimdi yeri değil.
Belki de amaçları o Feray. Ha? Nereden bileceğiz Feray bunların oyunlarına? Akıl sır erer mi ya? Yalan mı? Ha? Böyle organize bir suç örgütü değil misiniz siz?
Asya. Daha.
Ya siz ne istediniz bu insanlardan ya? Ha? Ne istediniz bu insanlardan? Sen başından beri Hidayet Bey'e, kılıksız tas kafa kardeşin Simla'ya. Ya senin kız kardeşinin benim nişanlımın yanında ne işi var ya? Ya bunlar niye beraber, niye yan yanalar? Söylesene, konuşsana.
Bana bak bana. Sen söyleyeceksin onu ya sen. Senin nişanlının benim kız kardeşimin yanında ne işi var? Ha çocuğu yaşında kız ha.
Ablan söyleyecek onu. Bunların hepsini ablan söyleyecek. O biliyor çünkü. Söylesene. Ha? Sen satıcısı değil misin kız kardeşinin? Söylesene.
Kıvılcım.
Bir şey almıyorum. Asya. Asya. Gel bir tanem. Geldim güzelim burada.
Ne oldu öyle?
Trafik magandaları. Serseriler yüzünden kavga ettik öyle. Annen ne durumda öğrendi mi?
Ev şeyde içeride. Anlamadım ben. Nereden birbirlerini tanıyorlar? Nasıl buluşmuşlar o saatte? Niye buluşmuşlar? Üstelik senin araban orada. Senin araban niye orada?
Ertan. Savcı arıyor.
Güzelim bir konuşsam olur mu 2 dakika? Acil bir şey olabilir. Hemen.
Tamam. Anneme bakayım.
Alo. Alo.
Çaktırma, çaktırma konuşuyormuş gibi yapmaya devam et. Sen polislerden bilgi alabildin mi buraya gelirken?
Yok.
Ben aldım. Telefonlar inceleniyor. İrem'in şifresini çözememişler. Onun için üretici firmanın güvenlik merkeziyle iletişime geçmişler. Koray'ın şifresini almışlar tabii, aile hemen vermiş. Oradaki kayıtlara göre de İrem Koray'ı 5-6 defa aramış telefonla.
O saatte aradığına göre
Epey yakınlar demek.
bizden o yakınlığı sakladılar demek ki de bu... Biz nasıl fark etmedik bunu ya?
Buradaki telefon görüşmelerine göre 2 defa da konuşmuşlar. Konuşmalardan bir tanesinde sen de oradaymışsın.
Hatırlamıyorum ki. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
En son Koray'la Semih'in yanına gitmek için evden çıktık, arabaya bindik. Ha. Sonrası bulanık.
Şöyle yapıyoruz. Koray seni aldı. Arabaya bindiniz. O sırada telefon geldi Koray'a. Koray da acil olduğunu söyledi. Seni Etiler sapağında bıraktı. Tamam mı? Hikayemiz bu. Okey?
Niye beni Etiler Sapan'da indirdi?
Çünkü senin evle olay yeri arasındaki mobeseler var ya. Bir tek oradaki mobeseler bozuk.
Tamam.
Sonra eve gittin işte. Asya telefon etti. Haber aldım, buraya geldin. Paçayı kurtarabilmemiz için elimizdeki en uygun senaryo bu.
Niye sormuyorsun sen bana ne olduğunu? Yüzüme ne oldu? Ben mi yaptım? Yaptım mı? Niye merak etmiyorsun?
Önemi yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim masum olup olmamamın senin için bir önemi yok mu?
Evet, önemi yok. Gerçeği bilip bilmememin de bir önemi yok. Tamam mı? Bütün hesabım seni bu rezilliğin içerisinden nasıl çıkaracağım.
Hey, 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 hey. Bir şey söyleyeceğim sana. Ben Aslı'ya bir takım numuneler verdim. Dinle. Eğer benim giysilerinden çıkan barut izleri İrem'le Koray'ın giysilerinden çıkan barut izleriyle eşleşirse ben teslim olacağım. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Zırnık hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama teslim olacağım. Sadece otopsiden cevap bekliyorum. Tamam mı? Sonra da kendi kuyruğunu yiyen yılan gibi kendi kendimin peşine düşeceğim. Gerek aklamak, gerekse de suçlamak için.